Merhaba. Minnettarlık titreşiminizi arttırmanın en kolay yoludur. Neye minnet duyarsak o misliyle artar. Hayalinizdeki hayatı kendinize çekebilmeniz mümkün. Bu meditasyonu yirmi bir gün boyunca her gün dinleyin. Dünyanızın çok güçlü bir şekilde dönüştüğünü göreceksiniz. Sahip olduğunuz her şey için ve tezahür ettirme sürecinde olduğunuz her şey için teşekkür edin. İstediğiniz her şey sonsuz bilinç alanında sizi bekliyor. Minnettarlığınız tezahür gücünüzü arttıracaktır. Haydi başlayalım. Bugünüm için teşekkür ederim. Aldığım her nefes için teşekkür ederim. Hayat hediyesi için teşekkür ederim. Olduğum ve olacağım her şey için teşekkür ederim. Beni seven bir aileye sahip olduğum için teşekkür ederim. Sahip olduğum arkadaşlarım için teşekkür ederim. Beni seven dostlarla çevrili olduğum için teşekkür ederim. Dünyanın güzelliğini görmemi sağlayan gözlerim için teşekkür ederim. Müzik dinlememi sağlayan kulaklarım için teşekkür ederim. Koku almamı sağlayan burnum için teşekkür ederim. Yeni doğmuş bir bebeği tutmama izin veren kollarım için teşekkür ederim. Bana hareket etme özgürlüğü veren bacaklarım için teşekkür ederim. Lezzetli yemekleri tadabilmemi sağlayan ağzım için teşekkür ederim. Konuşma yeteneğim için teşekkür ederim. Gülümseyen pozitif dostlarım ve komşularım için teşekkür ederim. Sıcacık bir sabah kahvesi için teşekkür ederim. Hissetmeme yardımcı olan müzik için teşekkür ederim. Tabiat ananın güzelliği için teşekkür ederim. Ayaklarımın altındaki toprak için teşekkür ederim. Bitkiler, çiçekler, ağaçlar için teşekkür ederim. Denizler, dağlar, akarsular için teşekkür ederim. Evimdeki konfor için teşekkür ederim. Kazandığım her kuruş para için teşekkür ederim. Faturaları zamanında ödediğim için teşekkür ederim. İçilecek temiz su için teşekkür ederim. Yağmurlar için teşekkür ederim. Sağlıklı bir vücuda sahip olduğum için teşekkür ederim. Eşsiz kişiliğim için teşekkür ederim. Nazik bir kalbe sahip olduğum için teşekkür ederim. En sevdiğim mutlu anılarım için teşekkür ederim. Akşam vakti muhteşem gün batımı için teşekkür ederim. Bizi iyileştiren doktorlar için teşekkür ederim.
Beni inciten kişileri affedebilme yeteneğim için teşekkür ederim. Doğum günlerim için teşekkür ederim. Kışın ilk kar yağışı için teşekkür ederim. Bayram yemekleri için teşekkür ederim. Yepyeni bir yıl ve yeni başlangıçlar için teşekkür ederim. Güneşli günlerim için teşekkür ederim. Yağmurda dans edebildiğim için teşekkür ederim. Dalgaların kayalara çarpmasını izleyebildiğim için teşekkür ederim. Yatağımda huzurla uyuyabildiğim için teşekkür ederim. Sağlıklı uyku düzenim için teşekkür ederim. Gökteki yıldızlar için teşekkür ederim. Tatilde geçirdiğim tüm keyifli anlar için teşekkür ederim. Büyük bir projeyi bitirebildiğim için teşekkür ederim. Aile ziyaretleri için teşekkür ederim. Sessiz anlarım ve dinlenebildiğim için teşekkür ederim. Meditasyon yapma yeteneğim için teşekkür ederim. İşleyen bir beyne sahip olduğum için teşekkür ederim. Kaybettiğim bir şeyi bulduğum için teşekkür ederim. Artık bana hizmet etmeyen şeyleri bırakabildiğim için teşekkür ederim. Hayatım boyunca yaşadığım tüm deneyimler için teşekkür ederim. Başkalarına yardım edebildiğim için teşekkür ederim. Diğerlerinden destek alabildiğim için teşekkür ederim. Mutlu ve huzurlu bir yuvaya sahip olduğum için teşekkür ederim. İyi kararlar verme yeteneğim için teşekkür ederim. Her gün her yönden daha iyiye gittiğim için teşekkür ederim. Takdir edildiğim için teşekkür ederim. Günü daha eğlenceli hale getiren iş arkadaşlarım için teşekkür ederim. Özgürlüğüm için teşekkür ederim. Paranın satın alamayacağı şeylere sahip olduğum için teşekkür ederim. En sevdiğim yemeği yiyebildiğim için teşekkür ederim. Mevsimler için teşekkür ederim. Diğerlerinden aldığım iltifatlar için teşekkür ederim. Her sabah işe gitme nedenim için teşekkür ederim. Kapıyı benim için tutan kişiler için teşekkür ederim. Sürpriz hediyeler için teşekkür ederim. Hayatımı iyileştirme yeteneğim için teşekkür ederim. İlginç yeteneklerim için teşekkür ederim. Güvende hissedebildiğim için teşekkür ederim. Okuyabildiğim ve yazabildiğim için teşekkür ederim. Uzun hafta sonları için teşekkür ederim. Rahat ayakkabılarım için teşekkür ederim. Yıldızların aydınlattığı gökyüzü için teşekkür ederim.
Fırtınadan sonraki gök kuşakları için teşekkür ederim. Diğerlerinden aldığım teşekkür notları için teşekkür ederim. Rahat elbiselerim için teşekkür ederim. Yeni maceralar için teşekkür ederim. Bu güzel dünya için, ay için, tüm varoluş için teşekkür ederim. Ormandaki keyifli bir yürüyüş için teşekkür ederim. Her gün öğrendiğim yeni bir şeyler için teşekkür ederim. Sonbahar yaprakları için teşekkür ederim. Soğuk bir kıştan sonraki ilk ılık gün için teşekkür ederim. İlk kar yağışını izleyebildiğim için teşekkür ederim. Acıkan karnımı doyurabildiğim için teşekkür ederim. Cebimdeki her kuruş para için teşekkür ederim. Kolaylıkla bulduğum park yeri için teşekkür ederim. Sevgi dolu aile ve arkadaşlara sahip olduğum için teşekkür ederim. Arkadaşlarımın başarılarıyla mutlu olabildiğim için teşekkür ederim. Tüm sorularıma cevap bulabildiğim için teşekkür ederim. İhtiyaç duyduğumda yardım alabildiğim için teşekkür ederim. Pozitif insanlarla çevrili olduğum için teşekkür ederim. Yeni bir kitabın kokusu için teşekkür ederim. Taze kesilmiş çimlerin kokusu için teşekkür ederim. Anlamlı işler yapabildiğim için teşekkür ederim. Tüm isteklerimi tezahür ettirme yeteneğime sahip olduğum için teşekkür ederim. Hayatım boyunca karşılaştığım tüm öğretmenler için teşekkür ederim. Aldığım tüm dersler için teşekkür ederim. İçsel bilgeliğim için teşekkür ederim. Bolluk ve bereket dolu bir yaşama sahip olduğum için teşekkür ederim. Ruh eşim için teşekkür ederim. Diğerlerinin kalbine dokunabildiğim için teşekkür ederim. İlham alabildiğim için teşekkür ederim. Yaradan tarafından her daim desteklendiğim için teşekkür ederim. Her şeyin yaratıcısına bağlı olarak günlük hayatımı yaşayabildiğim için teşekkür ederim. Ruhum, zihnim, bedenim için teşekkür ederim. Bana eşlik eden her şey için teşekkür ederim. Karşılaştığım tüm mucizeler için teşekkür ederim. Mutlu olduğum için teşekkür ederim. Benimle beraber olan tüm hediyeleri fark edebildiğim için teşekkür ederim.